Arkadaşlar merhaba. Size Philips 9750 elektrik süpürgesinin kutu açılımını ve içinden çıkan malzemelerin tanıtımını yapacağız. Ben alırken çok fazla bilgiye ulaşamadığım için, istediğim bilgilere ulaşamadığım için internette bilgi eksikliği olduğunu fark ettim ve size böyle bir açılım yapma gereği duydum. Aynı zamanda faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Hep birlikte bir açalım. İçinden çıkanlar kullanım ve kurulum kılavuzu. Evet, nasıl temizleneceğine, filtreleri falan kısa bilgiler var. Pratik bilgiler var. Her elektronik cihaz olması gereken bir şey zaten. Hortumumuz baktığım zaman gayet kaliteli. Hani Philips'in göstermiş olduğu, yani markanın göstermiş olduğu kalite burada da aynı zamanda belli. Ürün gayet güzel. Burada da zaten özelliklerinde yazıyor. Entegre fırça. Şu şekilde gizlenebiliyor, geri çekilebiliyor. Şuradan ileriye geri oynatabilirsiniz. Bu fırçanın benim hoşuma giden bir bölümü, eğer araç temizliği yapıyorsanız havalandırma peteklerinin temizliğinde çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Hani bunu da özellikle aracımda deneyeceğim. Burada ekstradan tekrar halı, perde gibi seçenekler var. Acil durumlarda fazla bir emiş yaptığında buradan hava girişi sağlayıp makinenin motor gücünü düşürebilirsiniz. Şu başlığı çok merak ediyorum. Bunu da gördük. 3 yönlü temizleme hareketi. Tri aktive başlık diye geçiyor. Şöyle baktığım zaman yandan fırçalar çıkıyor. Önden ekstra halılardaki tozları alması için fırçalar çıkıyor. Tekrar bastığımızda normal tekerlekli bir fırçaya dönüşüyor. Gayet güzel, kaliteli. Yani kalitesini elinize aldığınızda hissediyorsunuz. Ekstra diğer başlıklarımız var. Bunlara da bir bakalım. Neler varmış. Gerçi bunların nerede kullanıldığı, hangi fırça neresi için daha uygun, bunu kitapçığını okumamız lazım. Gene bu da bu şekilde önünde fırçalar var. Yalnız diğeri gibi üzerinde fırçayı ileri geri aşağı yukarı oynatma butonu yok. Direkt fırça.
Bu neymiş? Buna da bakalım. Bu başlığımız da standart. Hareketli. Koltuk altlarına falan girebilecek bir şekilde tasarlanmış muhtemelen. Şu yanda bunlar ne bir şeyleri var ama bakalım. Şu yandaki hava kanallarını kapatıyor. Tozu daha iyi çekmesini sağlıyor. Bakın. Bunu ileriye sürdüğünüzde buradaki hava kanallarının kapanıp direkt toza odaklanmasını sağlıyor. Güzel. Gayet hareketli. Takılmıyor. Herhangi bir problem yok. Güzel çalışıyor. Evet, teleskopik borumuz. Bu nerede? Dur bakayım nasıl açılıyor. Heh, şu şekilde. Burada. Şu an ben de ilk defa montaj yaptığım için biraz zorlanabilirim. Evet, takıp çıkarması gayet kolay, pratik. Şurada mekanizması var. Aşağı ittiğinizde zaten otomatik çıkıyor tırnağı. Bu şekilde giriyor. Bunda nasıl? Bunda da bakın zaten çeltiği var burada. Nereye girecek olduğunu gösteriyor. Evet, sesi duydunuz. Yani cihazda 7 metre kablo var. Onun haricinde borularla birlikte 10 metreye kadar elektrik prizinden uzağa temizlik yapabilirsiniz. Yani bir odaya taktığınız zaman diğer odaya kadar hemen hemen fişi çıkarmadan temizliğinize devam edebilirsiniz. 93 32 modelini düşünüyordum ama 93 32 modelinde artı eksi veya emiş gücünü arttırıp düşürme butonlarını göremedim. Göremediğim için internette de istediğim bilgiye ulaşamadım. Bir üst modelini, yani emiş gücünü ayarlayabileceğim modeli seçtim. 9332'de belki vardır ama hani ben göremediğim için ya risk almak istemedim. Yani hızını ben kendim ayarlamak istiyorum. Aynı zamanda 9750 modelindeki bir özellik de elektronik emiş kontrol sistemi var. Yani yüke bindiğinde birden boşluğa düştüğünde kendi hızını kendisi otomatik olarak düşürüyor diye okudum. Bunu tekrar birlikte deneyeceğiz. Göz atacağız cihaza.
Şimdi cihazımız bu. Bir de ekstradan aparatları koyabileceğimiz arkasında bir bölümü var. Küçük aparatlar için tabii ki. Büyük aparatları koyma şansımız yok. Şu şekilde. Yani cihazı elinize aldığınızda markanın kalitesi, yani cihazın kalitesi, plastik kalitesi olsun, kendini belli ediyor. Cihazı şu şekilde ufak bir videomuzda sıkıntı oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şekilde bastığımızda tutma kulpu otomatik yukarıya kalkıyor. Hazneyi 2 litre kapasiteli toz haznesini çok rahat bir şekilde tek elle alıp bakın boşaltması çok pratik. Şu şekilde çöpünüzü boşalttığınızda tekrar yerine koyabiliyorsunuz. Bunda ekstra olarak bakın alımı ve yerine koyması çok basit. Ekstra olarak alerji filtresi mevcut. %99.9 tozları hapsediyor. Alerji kilit sistemi diye geçiyor aynı zamanda. Cihaza yaklaş. Şimdi cihazda uzun ömürlü yıkanabilir motor filtresi mevcut. Aynı zamanda boşaltma haznesinde alerji H13 filtre diye geçiyor. Bir de HEPA 13 seviyesi diye bir sistem var. Filtreleme sistemi var. Filtrelerimiz bakın şu şekilde. Bu filtreler yıkanılabiliyor. Ilık suda tabii ki. Ve sadece su olması gerekiyor. Deterjan falan kullanmayacaksınız. Bakın yıkanabilir resmi mevcut. Filtrelerimizi yıkayabiliyorsunuz. Yerinden çıkarıp. Söküp takımı gayet pratik ve kolay. Cihazı şimdi biz de ilk defa elimize aldığımız için hani tam olarak bazı parçaları yerine takarken biraz hassas davranmamız gerekiyor. Hani bilmiyoruz, daha cihazı yeni tanıyoruz. Evet, elektrik fişini takalım, bir test edelim. Şu şekilde bir elektrik geldiğinde aydınlatma, selamlama yapıyor. Evet.
Şu an çıkarmış olduğu ses en yüksek seviyedeki ses. Yani maksimum performansı çıkaracağı ses 75 desibel. Gayet hani akıcı, halıları süpürürken zorlanmıyor. Genelde evin süpürme işlemini ben yaptığım için Anneler Günü hediyesi değil de bunu Babalar Günü hediyesi olarak kabul edebiliriz. Elektronik emiş sistemi olduğu için birden yüke bindiğinde bakın motor bölümünde ekstra bir hazneyi açıp tahminimce, tam teknolojisini bilmiyorum, motorun zorlanmasını önlüyor. Bakın. Yani marka burada da kendi kalitesini gayet göstermiş. En kısık seviyede, yani gecenin istediğiniz saatinde çalıştırabilirsiniz. Ya bu sesten rahatsız olacak bir komşunuz olacağını düşünmüyorum. Çünkü ses çıkarmıyor gibi bir şey. Sadece bir uğultu var. Ve çekim gücü olarak da en kısık seviyede dahi gayet yeterli. Ve daha önce kullandığımız bunun yanında ben diğer makinamı da çalıştırıp, markayı söylemiyorum, onun da sesini bir kıyaslayalım. Tamam, pause yap. Daha önce kullanmış olduğumuz diğer makine marka bölümünü kapattık. Markaya karşı hani fiyatı da zaten uygun. Rencide etmemek açısından. Onu çalıştırıyorum. Evet, uçuşa başladı. Bakın. Bunun sesinden Philips'in çalıştığı dahi belli olmuyor. Yani uçak motoru gibi böyle muhteşem bir sesi var diğer markamızın. Tekrar açıyorum. Bu da Philips'in son ayarda sesi. Tekrar açıyorum.
Yani hemen hemen iki katına yakın diyebilirim. Belki de daha fazla. Cihaz bu şekilde. Tekerlekleri gayet büyük hani ve aynı zamanda lastik var ön kısmında. Ya parkelerde de ses yapacağını sanmıyorum. Çünkü sesi çıkarmaması için lastik malzeme kaplı. Direkt sert plastik değil. Çok da sert değil, çok da yumuşak değil ama güzel bir şey var, malzemesi var. Şöyle altına baktığımızda altına ilk defa bakıyoruz. Ben de ilk defa bakıyorum. Bakın bir filtre daha çıktı burada. Evet, ben de bunu yeni gördüm. Nasıl temizleniyor bakalım. Evet, gayet güzel. Bu da yıkanabilirdi. Motor filtresi. Tekeri gayet hani pürüzsüz bir şekilde bilya sistemli muhtemelen. Herhangi bir takılma falan yapmıyor. 93 32 modeli dediğim gibi onu düşünmüştüm. Ama bazı eksik bilgilerden tam detaylı bilgi alamadığım için yani birkaç üst modele geçmiş bulunmaktayız. Hani 9750 modeli bu da. Size şu anki anlatacaklarım bu kadar. Şekilde bakalım. Diğer başlığı takalım. Diğer cihazın markasını kapatmamız gerekiyor. Çünkü ona fiyat olarak da hemen hemen bayağı bir uygun model olduğu için markayı kötülemiş olmayayım kesinlikle kendisine. Çünkü arada dağlar kadar fiyat farkı var. O yüzden hani eğer marka kenarda da olsa göründüyse kusura bakmasınlar. Hani onlara karşı bir garezimiz yok. Sadece bilgilendirmek amaçlı aradaki ses farkını bunu alacak kullanıcıların bilgilenmesi amacıyla yapılmıştır. Çünkü fiyat performans olarak o şekilde kıyaslamak lazım. Bu makina bundan 4 tane alıyor.
Yani 4'te 1 fiyatına çok fazla da bir şey beklememek gerekiyor. Yani en kısık seviyede bile çok güçlü bir çekiş, emiş gücü var. Bakın. Bakın. Hani bunu son seviye almanıza bile gerek yok yani. Bu şekilde gece olsun, gündüz olsun istediğiniz saatte komşularınızı rahatsız etmeden bunu kullanabileceğiniz bir makine. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlatacaklarımız şu an için bu kadar. Hepinize teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.